Alo merhaba, PlayStation 5 için bilgi alacaktım.
Burası Teknosa.
Alo merhaba, PlayStation 5 için bilgi alabilir miyim?
Yok abi, elimizde gelmedi henüz.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.
Anladı bence.
<laughs> Evet, senin gayet çocuk olduğunu anladım.
<laughs> Anladı.
Çünkü böyle yapıyor. Yani senin küçük çocuk gibi konuştu, anladın mı?
Ya.
Tamam. Bir de Akasya AVM'yi arayalım. Biz burayı aramışız bu arada. Adam sanki aradınız dedi. Akasya'yı arıyorum. Akasya.
Ha, yine konuşuyorum.
Su.
Teknosa'ya hoş geldiniz.
Ben de konuşacağım hadi.
Değerli müşterimiz.
Ya çok eğleniyordum.
Yerine hizmet paketi ve teknoloji destek paketi işlemleri için 0850 222 55 99 numaralı çağrı merkezimizden destek alabilirsiniz.
Tamam sen konuş.
Mağazamızda görüşmek için lütfen bekleyiniz.
Ses açıyorum. Alo merhaba, PlayStation 5 için bilgi alacaktım.
Alo.
Alo merhaba, PlayStation 5 için bilgi alabilir miyim?
Tabii. PlayStation 5 daha gelmedi. Bilgi bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yarın ne zaman? Yarın gelir mi de?
Yarın gelir mi acaba?
Efendim?
Yarın gelir mi acaba?
Yok. PlayStation 5 şu anda ne zaman geleceği belli değil.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
<laughs> O da anladı.
Vallahi
Merhaba, biliyorsunuz ki PlayStation 5 çıkacak. Ben de onun için Medya Market arıyorum. Meydan AVM'deki.
Hemen sipariş vermek için 1, stok ve fiyat bilgisi için 2, satış sonrası değerli müşterimiz. Aradığınız ürünün stok ve fiyat
Bilgisayarı arayacağız arkadaşlar.
Sancaktepe Vatan Bilgisayar Enes ben.
Alo merhaba, PlayStation 5 çıkacak mı?
Çıktı. Sadece stokların gelmesini bekliyoruz.
Yarın tahminen gelir mi?
Yarın yok, yarın gelemez. PlayStation 5'e mi ihtiyacınız var?
Hangi gün gelir? Alacaktık da.
Bakayım bir dakika. PlayStation 5 ne zaman geliyor Serdar?
Bu ayın 27'sinde ön sipariş açılacakmış. Ön siparişten satın alırsanız ilk gelenler arasında yer alabilirsiniz. Ama bu hemen o gün veya o hafta gelecek değil. Ortalama bir ay içerisinde gelecek.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Numaranızı alabilirsek eğer dönüş yapabiliriz. İsteğiniz varsa böyle bir şeye.
Yok, teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşlar aradım ama normalde 19 Kasım'da biliyorsunuz ki Türkiye'ye geliyor. Ben anlamadım şu an hiçbir şey. 27'si çok ya. Bir dakika, Media Market'i arayalım bir de.
Yok artık.
Ben bunu düşünmemiştim mesela.
Ama adam kibardı.
Hı?
Adam kibardı.
Yani.
Senin her şey çocuk olduğunu anlamadım.
Anlamış da olabilir. Neyse. Hemen Media Market'in numarasını bulayım, geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Şimdi de Teknosa'yı arayacağım. Ay, çok heyecanlı. Telefon et.
Teknosa'ya hoş geldiniz. Continue in English. Please press 9. Görüşmeniz esnasında edineceğiniz kişisel verilerinizle ilgili bilgi almak isterseniz biri tuşlayın. Telefonla ürün siparişi vermek için 1'i, Teknosa işlemleri için 2'yi, Teknosa.com işlemleri için 3'ü, mağazayla ilgili işlemler için 4'ü, Doktor Teknolog teknik destek hizmetleri ve Tekno Garanti için 5'i. Garanti harici arızalı ürününüzün adresinizden teslim alınması için
Arkadaşlar deminkinde. Alo. Alo. Tekrar arıyorum. Bir daha arıyorum. Yanlış oldu. Dur. Arkadaşlar merhaba. Ben böyle bir yer buldum. PS4, PS5 oyun satışı falan yazıyor. Hemen arıyorum. Umarım.
Efendim.
Alo merhaba. Ben PlayStation 5 için bilgi alacaktım.
Merhaba. Şu anda daha bir bilgi yok. Biz de bekliyoruz.
Ne zaman çıkacağıyla ilgili bir bilgi yok mu?
Yok. Net bilgimiz yok. Yarın marketlerde satışa çıkacak.
Hangi marketler öğrenebilir miyim?
Tüm marketlerde Teknosa, Vatan, Medya Market, DNR hepsinde.
Teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Şimdi hayır, Ikea'dan başka demiyor bak. Evet arkadaşlar.
Ben vatanı aradık ama.
Evet.
Dedi ki yarın gelmeyecek.
Ama 27'sinde ön sipariş dedi. Demek ki o vatanda öyle. Ben şimdi bir daha arayayım. Medya Market arayayım bir daha hemen. Ikea'dakini arıyorum.
İki ara.
Ben direkt Ikea'yı arayayım, dur.
İki arada ne var ki PlayStation 5 olmaz.
Teknosa'yı arayacağım. Bakalım açacak mı?
Teknosa'ya hoş geldiniz. Değerli müşterimiz. Yerinde hizmet paketi ve teknoloji destek paketi işlemleri için 0850 222 55 99 numaralı çağrı merkezimizden destek alabilirsiniz. Mağazamızda görüşmek için lütfen bekleyiniz.
Teknosa.
Merhaba, ben PlayStation 5 için bilgi alacaktım.
PlayStation 5 daha gelmedi efendim elimize.
Yarın gelme imkanı var mı?
İşte bilmiyorum efendim. Normalde yarın çıkıyor ama gelme ihtimali var mı bilmiyorum efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler. Yani şu an kimsenin bir bilgisi yok ama büyük ihtimalle yarın çıkacak. Böyle bir video oldu. Bir de Media Market'in çağrı merkezini arayacağım. Bir saniye. Medya
Açmıyor.
Çağrı merkezi. Çağrı merkezini. Hı.
Bir de ben konuşayım.
Ha, daha saçmalama 200. Tamam, sen de arattıracağım bir tanesini.
Vatan.
MediaMarkt müşteri destek hattına hoş geldiniz. For English, press 9.
Bu hep bunu diye açmıyor.
Türkiye'nin en geniş
Bunu çıkarıyoruz. İş Medya Market açmıyor.
Vatan.
Bir numara daha buldum. Hemen arıyorum. Bakalım açacaklar mı?
Hani ben olacaksam?
SD bilgisayar.
Alo merhaba, ben PlayStation 5 için bilgi alacaktım.
PlayStation 5 şu an bu hafta çıkacak ama bizim stoklarımıza bu hafta gelmez.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Yani Teknosa ve MediaMarkt gibi bir yer olmadığı için.
Sıra bende.
Dur, evet sana vereceğim. Teknosa ve MediaMarkt gibi bir yer olmadığı için onlara gelmez. Şimdi MediaMarkt'ı tekrar arayayım mı? Yok. Teknosa arayalım.
Açmazsa yine oynayacağım.
Teknosa açmıştı da. Şeydekini arayayım. Bir dakika bulayım hemen numarayı. Tamam. Ben buldum arkadaşlar.
Galiba.
Evet kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın.
Evet kardeşim. Like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Bye bye.